İyi günler. Ben Doktor Fatih Volkan Tercan. Ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Hayat Hastanesi'nde tam zamanlı olarak çalışıyorum. Bugün size çok farklı olarak hastalarımızın çoğunun yönelttiği ben kireçlenme için ne yemeliyim, nasıl beslenmeliyim, beslenme kireçlenme oluşumunda veya kireçlenmenin düzelmesinde faydalı mı denilen çok sık rastladığımız bir soruya cevap vermeye çalışacağım. Şimdi kilo sonuçta bizim taşıdığımız eklemler için bir yük. Bu yük eklem yüzeyindeki kartilaj doku dediğimiz kıkırdağın üzerine bir yük oluşturmakta ve mevcut kaygan kartilaj yapının, kıkırdak yapının erken yaşlarda bozulmasına neden olmakta. Biz bu bozulmayı önleyebilmek için öncelikle bu taşıdığımız yükü azaltmak zorundayız. Bu taşıdığımız yükü azaltabilmek için diyetimize, beslenme özelliklerimize bir kere dikkat etmeliyiz. Bu bizim mekanik faktörlerden dolayı dikkat etmemiz gereken beslenme özelliği. Bir de bu kıkırdağı sağlıklı hale getirebilmek için normal beslenme alışkanlıklarımızı düzenlememiz lazım. Kartilaj doku dediğimiz kıkırdak dokusu kanlanması az olduğu için genelde beslenmesini eklem sıvısındaki içerdiği maddeler yoluyla beslenmesini ve tamirini sağlamakta.